Delmece Yaylası'nın içinden şöyle bir geçtim. Diğer tarafa doğru. Şimdi geri döndüm. Şöyle bir iki video çekip devam edeceğim. Burada durmayı düşünmüyorum. Yolun bir tarafında inekler otluyor. Diğer tarafında da insanlar mangal yapıyor. Bir de böyle alabildiğine bir düzlük var. Burada topunuzu getirip çift kale maç yapabilirsiniz. Arkadaşlar burası da Karlık Yaylası. Hani güzelce bir düzlük. Açıkçası Delmece Yaylası'ndan daha çok hoşuma gitti. Burası biraz daha kuytu, daha az bilinen bir yer. Bir tık daha küçük ama sanki daha temiz, daha düzgün gibi. Yoldan bir tık uzaklaştığınız için de toz toprak içinde değil. Ama bence güzel. Şöyle bir küçük yoldan giriyorsunuz buraya. Sağlı sollu erik ağaçları var. Hatta Karlık Yaylası tabelasını azıcık geçtiğinizde sağ tarafta belki 7-8 tane yabani erik ağacı var. Onlardan erik yiyebilirsiniz. Biraz ekşi ama onun da seveni var. Delmece Yaylası'na göre bence daha güzel bir yayla burası. Ağaçlarla çevrili olduğu için çok fazla rüzgar almayacaktır burası.
Aralara çadırda kurabilirsiniz tahminimce. İleride kuranlar var. Buraya ulaşım şelaleyi ve gölü geçtikten sonra Delmece Yaylası'na varmadan hemen önce geniş bir boğaz var. O boğazı düz geçtiğinizde Delmece Yaylası'na gidiyor. Sağ tarafa gittiğinizde buraya geliyor, Karlık Yaylası'na. Tabela arkanızda kalıyor, o yüzden görmeyebilirsiniz ama yani geniş bir şeye geldiğinizde, geniş bir boğaza geldiğinizde düz gittiğinizde Delmece Yaylası, sağdan gittiğinizde Karlık Yaylası. Böyle güzel bir yere çıkıyorsunuz. Buranın çimleri de daha güzel sanki. Şurada da mor çiçekler var. Bunlar. Buraya girdiğinizde direkt bu mor çiçeklerin kokusunu fark ediyorsunuz. Bayağı güzel. Yine tabii bizim milletimizin karakteristik özelliği çöpler var. Yok değil. Ama yine çok abartı seviyede değil en azından. Burası bir tık daha temiz kalmış. Muhtemelen az bilindiği için. Böyle yel değirmenleri de ilginç bir hava katıyor buraya. Çok hafif sesleri de var. Ama rahatsız edici değil. Ailenizle piknik yapmak, hatta mangal yakmak gibi bir düşünceniz varsa bu civardaki en uygun yer burası olabilir. Ateş yakmayacaksanız belki gölün, şelalenin oraya da inebilirsiniz pikniğe ama ateş yakacaksanız oralarda ateş yakmak yasak. Gerçi yakanları gördüm ama yasak. Burada gönül rahatlığıyla mangalınızı yapabilirsiniz. Çadırda kurabilirsiniz. Ailenizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Tavsiye edebilirim. Bahsettiğim erik ağaçları da bunlar. Yolun kenarında bayağı epeyce var. Yani şu yol boyunca epeyce erik ağacı var. Alıp istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Öyle. Tabii mevsiminde gelmek kaydıyla. Bence gayet güzel. Biraz ekşi ama güzel.